Sağını solunu.
Aman kırıldı mı? Geçmiş olsun.
Merhaba, nasılsın? Amca geçmiş olsun.
Bizim milletvekili vardı Mevlüt Aslanoğlu.
Sağ oldu.
Onun oğlu Erdem Aslanoğlu.
He? Merhaba abi.
Adayımız Erdem Aslanoğlu.
Memnun oldum.
Mevlüt Aslanoğlu'nun oğlu.
Öyle mi?
İkinci sırada adayımız, evet.
Mevlüt Aslanoğlu'nun oğlu. İki.
Dede nasıl?
Biliyorsunuz değil mi? He.
Eyvallah. Nasıl? Amin. Amin. Amin inşallah.
Ben Cemile Yıldırım. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sizinle tanışmak memnun oldum.
bir Kasım'da bir erken seçime gidiyoruz. Dolayısıyla bu çerçevede sizleri ziyaret ediyoruz. Seçim bildirgemiz açıklandı, onları anlatıyoruz. yedi Haziran'da bir seçim yaşamıştık zaten. O seçimden çok farklı değil. Seçim bildirgemiz de çok farklı değil. Dolayısıyla o zaman da sizden yana, köylüden yana, çiftçiden yana, emekliden yana bir seçim bildirgemiz vardı. İşsizden yana bir seçim bildirgemiz vardı. Ee, bu dönemde bir Kasım'da da bunu biraz daha geliştirdik. Şimdi biz tabii şunu söylüyoruz. Diyoruz ki çiftçiye mazotu eğer iktidar olursak bir nokta seksen T L'den vereceğiz. bir, bir, bin sekiz yüz liradan vereceğiz. Asgari ücreti diyoruz işte bin beş yüz lira yapacağız. Dolayısıyla e, insanlar daha rahat e, üretebilsin, daha rahat kazanabilsin.
Tabii tabii.
E, kayısı üreticisi de kazanabilsin, Pötürgel'de kazanabilsin. Tabii e, ve geçimini bununla sağlayan insanlar daha e, mutlu bir şekilde evlerine rahat bir şekilde ekmek götürebilsin.
Şimdi seçim çalışmaları kapsamında bugün Pütürge'deyiz. Pütürge'nin benim için anlamı çok büyük. Çünkü buraya rahmetli babamın çok büyük hizmetleri var. Pütürge daha önce çok sevdiğim Sayın Başkanım Necdet Ayaydın'a nasıl destek veriyorsa ben de aynı desteği bekliyorum buradan. Ee, bakıyorum burada daha ilçeye girerken her köşede, her yerde mutlaka bir iz var. Mutlaka bir şey yapılmış buraya. Mutlaka bir hizmet gelmiş. Bunu da Necdet Başkan'la rahmetli babam hep beraber yapmışlar. Pütürge'ye çok büyük hizmetler vermişler. Biz tabii burada seçim bildirgemizi halkımızla paylaşıyoruz. Fakat paylaşmamıza da çok gerek yok. Çünkü çok büyük takdir görüyor seçim bildirgemiz. Bakıyoruz ki diğer partiler de bizim seçim bildirgemizden birçok şeyi kopyalayıp halka sunuyorlar. Geçen seçimde e, kaynak nerede diye sordular. Şimdi baktık ki kendileri de aynı e, vaatlerle öne çıkıyorlar. Demek ki bu ülkede kaynak var. Demek ki bu ülkede her şeyi yapacak şey var. E, partimiz de bunları en ince ayrıntısına kadar dikkatlice irdeleyip, inceleyip halkımıza sunuyor. Ben özellikle Pütürge halkına şunu söylemek istiyorum. Mutlaka Pütürge'nin bana sahip çıkması lazım. Ben Malatya'dan bir genç olarak e, bir Aslanoğlu soyadını taşıyıp ikinci Aslanoğlu olup Pütürge'ye yine aynı hizmetleri getirmek istiyorum.